Balıklara geçelim hemen.
Hemen.
Sevgili balıklar, bu hafta nasıl bir hafta sizi bekliyor? Siz bu hafta ne yaşayacaksınız derken Allah'ım bu ne Nuray'cığım?
Şimdi maddi ve manevi, bak şimdi çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Hepsi bir.
Hepsi bir ama istersek onu 5 yıldız yapabiliriz biz. Yaşam tarzımızı değiştirirsek, görsel alanımızı değiştirirsek, bakış açımızı değiştirirsek, değişimlere çok ihtiyacı var balıkların.
Tek tek anlatır mısın? Aşk hayatınızda buna dikkat edin, buna dikkat edin, böyle davranın.
Tamam, hemen. Tamam, maddi ve manevi her konuda titiz ve dikkatli olmadığınız takdirde para kaybedeceksiniz. Aşk hayatınızda konuşmalarınızı dengelemediğiniz takdirde ilişkilerinizin dağılmasına neden olacaksınız. Şimdi herkes tercih ettiği hayatı yaşar efendim. İlişkilerinizde dikkat edin, başkalarının istemeden rahatsız etmeyin. Örneğin bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz, bir kopukluk geçirmiş olabilirsiniz. Karşınızdaki insan şu an yalnız kalmaya ihtiyaç duyuyordur. Bir süre sonra olumsuz duygularından arınacaktır, geri dönecektir. Zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyordur. Baskı yaptırdığınız takdirde sizden nefret edilmesine neden olmayın. Yani baskıcı tavır ve davranışlar içerisinde evli bir balık burcuysanız asla bulunmayın. Partneri ve ilişkisi olan bir balık burcuysanız uzaklaşan kişiyi kendinize çekmek için çaba sarf etmeyin. Bunlar hatalı davranışlar. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, bu hafta gezegenlerden aldığınız net etkileri, olumsuz etkileri olumlu bir hale çevirebilmek sizlerin elinde. Sabır, tevekkül, akış ve şükür çok önemli. Aynı zamanda sosyal hayatınızda bu hafta biraz hareket isteyeceksiniz. Daha fazla arkadaşlarınızla vakit geçirmek isteyeceksiniz. Ama bunu yaparken de psikolojik anlamda duygusal modunuzu mahvettiyseniz başkalarının da hayatının mahvolmasına neden olabilirsiniz. Eğer ki bu baskıcı tavırları mavırları yapmaz, geride bırakırsanız, ruhunuzu ve hayatınızdaki kişileri özgürleştirirseniz o zaman hareketli bir hafta yaşayabilirsiniz.
Hı hı.
Ama şikayetçi tavırlar ile, baskıcı tavırlar ile hem de hareket isteyip ortamlara katılmak isterseniz arkadaşlarınızdan da olma, bütün negatif enerjilerinizin üstünüze toplanmasına neden olabilirsiniz. Yani ne yapacaklar? Aşk ve evlilikte baskıcı olmayacaklar. Partnerleri soğuk davranıyorsa neden soğuksun, niçin böylesin gibi, neden suratın asık gibi sorular sormayacaklar.
Gereksiz sorgulayıcı olmayacaklar.
Gereksiz sorgulayıcı olmadıkları takdirde ilişkilerinin geleceğini güvence altına alacaklar. Ama gereksiz sorgulayıcı oldukları takdirde ilişkilerin hem dengelerinin bozulmasına, hem düzenlerinin bozulmasına, hem de bir daha birleşmemek üzere Büyük terk edilmelere, ayrılıklara neden olabilirler.
O kadar.
Bu kadar net. Yani demedi demeyin. Bana dedirten hesap. Ben demiyorum. Ödüm patlıyor. Kötü yorum yazacaklar diye korkuyorum uyarırken bile.
Hırsızlıklara karşı dikkatli olun demişsin.
Evet, dikkat edin. Hayatınızdaki kişiyi de çaldırabilirsiniz.
Aa.
Evinizdeki eşyayı da çaldırabilirsiniz. Açık gözlü olun, uyanık olun bu hafta. Yani emanetin canı azdır biliyorsun. Hiçbir şeyini kimseye emanet etme.
Doğru.
Mümkünse kitle, sende kalsın. Hiçbir şeyini bu hafta bir balık burcuysan çocuğunu kimseye emanet etme. Kocanı kimseye emanet etme. Eşini kimseye emanet etme. Etme. Güvenme demiyorum bak. Emanetin canı azdır derler. Gezegenlerin kombinasyonu önemli olan hiçbir şeyi kimseye emanet etmeyiniz konusunda sizleri uyarmakta. Ve aynı zamanda ruh ve beden sağlığına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Şimdi bir şeyi emanet etti, çaldırdı, psikolojisi bozulur. Halsizleşir, depresyona girer, mutsuz olur. Hayat bir zincirin halkası gibi, her şey birbiriyle bağlantılı.
Doğru.
Dolayısıyla temkinli ve dikkatli olduğumuz takdirde kendimizi mutsuz olmasına neden olmayız. Kayıplar da yaşamayız, hırsızlıklara da maruz kalmayız. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Dikkat dikkat.
Kesinlikle. Aynı zamanda beden ve beyin olarak konsantrasyonlarını çok yükseltmeye özen göstersinler. Ben bu hafta gerginlikler yaşadıkları anlarda onlara tavsiyem doğa yürüyüşleri.
Hı hı.
Bol bol yürüyün. Yürüyün, enerjinizi atın, koşun, ağaçlara sarılın, topraklara dokunun. Kesinlikle bak ben her sabah spora gidiyorum. Kimin ne gözle baktığı hiç benim için önemli değil. Benim sevgili hocam, tasavvuf öğretmenim Kubilay Aktaş'ın, Allah ebeden ondan razı olsun. Bütün eğitimlerine katıldım ben. Hala da katılıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum Nurcum. Ağaca sarılmayı öğrendiğim gün hayatım değişti. Samimiyetle en büyük sevgilim. Koşarak gidiyorum. Hep sarılıyorum. Bakanlar da umurumda değil. Bütün bedenimin altın oranı yükseliyor. Bak yatağımın başında kozalaklarım. Moralim mi bozuk? Yatağın içine yayıyorum o kozalakları. Onlarla uyuyorum.
Peki balığa tavsiyen ne? Yani spotun.
Sarıl ağaçlara bu hafta. Koş yürü sarıl ağaçlara. Hayatında biri yoksa üzülme. Her yere ağaç dolu. Sarıl onlara.
Peki.
Ruhundaki aşkı tazele.
Spot ne? Ruh.
Spotum onlara. Hareketli, bereketli olun.
Hareketli, bereketli olsun. Peki. Hemen
Sana çok gülüyorum diyorum ya ağaçlara sarıl.
ben de sana gülüyorum. Şimdi çok söyleyeceğim çok şey var ama süremiz kısıtlı. Şimdi tekrar edeceğiz ya. Kalk çık bahçeye sarıl ağaca. <laughs> Hayatında kimse yoksa.
Vallahi sarıl.
Şimdi